dünyayı Allah böyle güzel sonuçlandırmak için bunu yapıyor. Yoksa dünya görevini yaptı. Bakın dünya, aklına dikkat edin, köhnedir dünya. Ya yani çürümüştür dünya. Evet. Bakın sokaklarında evet, anlarsınız. Evet, yani pirifanedir, dökülüyor dünya yani artık öyle değil. Mi? Yani dökülüyor. Mehdi vesilesiyle bir son defa bir parlaklık ve ışık gelecektir. İnşallah. Ve e, Mesih, İsa e, vesilesiyle. Çünkü insanlar bakın, 2000 bin küsur yıl sonra bir peygamber görecekler. Yani. Çünkü insanlar hep nasıl oluyor acaba peygamberler diyorlardı. Evet. Nasıl oluyor değil mi? Evet. Modern çağda Hı? bu olur mu diyorlardı. Evet. Her çağda da öyle demişlerdir aslında. Evet. <laughs> evet. Hazreti Yusuf'tan önce de başka peygamber gelmez diyorlardı. Gelmez diyorlar evet, inşallah. Yani artık çağ değişti. Onlar eskiden mi şöyle diyorlardı. Ama geldi peygamber. Maşallah. Onun daha Hazreti Muhammed de geldi. Evet. Değil mi? Evet. Hazreti İsa da geldi. Geliyor peygamberler. Son olarak da e, Mesih'in gelişi var ki güzel. güzeller güzeli göreceksiniz. adeta böyle e, insanların e, hipnotiz olacağı bir varlık. İnşallah yani adeta diyorum yani olağanüstü güzel bir insan Işık saçar adeta yüzü böyle öyle muhterem ve mübarek bir insan. Bu Hristiyanların perişanlığını da Allah acıdığı için, onları da bu beladan kurtarmak için gönderiyor. Onu soracaktım. Hristiyan evet. alemi Mehdi ve Mesih. Biz Hı. ikisine de inanmak durumundayız. Evet. Peki Hristiyan alemi Mehdi'ye inanıyor mu? Mehdi'ye e, sempati duyacaklar, sevgi duyacaklar. Yani şunu sanıyor, Said Nursi Hazretleri diyor ki, bütün Hristiyan alemi diyor, tam Müslüman olma istidadında iken diyor. Demek ki Mehdi olan üstü faaliyet yapacak. Evet. Bak tam Müslüman olma istidadındayken e, cismi beşerisiyle diyor. Beşeri cisminin. Semavatta bulunan Hazreti İsa Aleyhisselam e, diyor nuzulü, inişi kat'i olmakla beraber kesindir diyor inişi diyor. Yani bedenen inişi. Ama bir kısım tabii kardeşlerimiz akıllarını bunu sıdıramadığı bazı nur talebeleri de var bunun içinde. Şahsi manevi olarak inecektir. Şahsı olarak inmeyecek diyor. Evet. Kardeşim cismi beşeri ne demek? Allah'tan korkun. Evet. Yani inanamıyorsan inanamıyorsun. Olabilir. Evet. Yani inanamıyorum diyebilir bir insan. Niye inkar ediyorsun? Cismi beşerisi, beşeri evet. cismi ne? Evet. Cisim ne demek? Bedeniyle. Ha, cismi beşerisi. Beşeri yani insan olarak Semavatta bulunan diyor Hazreti İsa'nın nuzulu, inişi kat'i olmakla beraber diyor. Evet. Burada ne de şahsı manevi var. Evet, yok. Ya inanmıyorsun, inanmıyorum diyebilirsin. Yani kimse de sen bir şey demez, saygı duyar. Cismi beşeri demiş olduğumuz durumda bir kişiden bahsediyoruz. E tabii ki açık. Evet. Yani Hazreti öbür şeyde de aç, alenen diyor. Hep şahsi şahsı İsa Aleyhisselam, şahsı İsa, Aleyhisselam, evet. İsa Aleyhisselam şahsı. Evet. Bizzat kendi. Ve talebeleri diyor. Talebeleri de var diyor. Ne gerek inkara? Mesih de öyledir. Yani bir insan gelmiş içeride uyuyor. Soruyorsun geçmişini bilmiyor. Saçlar yıkanmış gibi pırıl pırıl parlak. Üstünde 2000 yıl öncesine ait para aynası var, tarağı var. Onun Kıyafeti. Evet e, kıyafeti o e, çok eski devrin kıyafeti ve geçmişinden hiçbir şey bilmeyecek meslek geldiğinde. İnşallah. Hiç bilmiyor. Her şeyi bu dünyada öğrenecek o yani tamam. tamamını Kur'an'ı, Tevrat'ı, İncil'i ama e, Mesih'in gözleri çok keskindir o rivayetleri de belirtiyor. Yani bakışları böyle ışık gibi yani çok keskin. Yani çok zeki ve akıllı olduğu için ona hemen anlayacak Kur'an'ın hak olduğunu ve Kur'an'ı takip edecek. Evet, evet, evet. Etrafındaki talebelerinde de Kur'an'ı takip edecek. Dünya siyasetini yönlendirecek. Mesela Fransa'nın devlet başkanına, Amerika'nın devlet başkanına Rusya'nın devlet başkanına etki edecek. İnşallah. Ve onları yönelik bir avuçtur talebeleri. Seçkin kesime yönelecektir.